Merhabalar. Belki birçoğunuzun haberi yoktur. Gazze'yi yakından takip etmeyen, Gazze gündemini yakından takip etmeyen birçok insanın belki haberi yoktur. Malum çok ağır bir medya ambargosu olduğu için bu Gazze meselesinde birçok insanın haberinin olmaması esasında anormal ama mevcut şartlarda normal karşılanması gereken bir durum. Arkadaşlar biliyorsunuz Netanyahu'nun çok uzun, uzun süredir Gazze'yi işgal etme planı vardı. Çok uzun süredir bunun üzerine kafa yoruyordu, bunun üzerine planları vardı, bunun üzerine çalışmaları vardı. Ancak Genelkurmay Başkanı Zamir ile anlaşamadıkları için bu işgal planı bir türlü devreye girmiyordu. Ancak dün akşam Genelkurmay Başkanı Zamir ile Milli Savunma Bakanı İsrail Katz dün kendi aralarında bu konuda anlaştılar, uzlaştılar. Artık Gazze'nin işgal edilmesi an meselesi değil. Dün gece zaten operasyonlar başladı. 60 bin yedek asker göreve çağrıldı. 60 bin yedek asker göreve çağrıldı. Zaten hali hazırda 70-80 bine yakın asker Gazze'yi işgal değil de Gazze Savaşı'na katılmış olan 70-80 bine yakın asker vardı. Buna 60 bin de dahil olunca işte 150 bine yakın, 150 bine yakın İsrail askeri Gazze'yi işgal etme planı dahil olmuş oldu. Hali hazırda zaten Gazze'nin %75'i arkadaşlar işgal edilmiş durumda. Gazze'nin %75'i şu anda İsrail'in kontrolü altında. %25'lik bir kesim var. Bütün Gazze'deki işte 2-2,5 milyon savaştan önce insan olduğunu varsayarsak bunun yarım milyonu hayatını kaybetmiş. Geriye kalan 1,5-2 milyon arası şu anda Gazze'nin %25'lik o refah sınırına doğru %25'lik kısma sıkıştırılmış. Ve dün geceden itibaren artık dün mesela 200 çadırlık bir çadır kenti boşaltıp İsrail orayı bombaladı. Yani bombalaya bombalaya onları köşeye sıkıştırıyorlar. Peki köşeye sıkıştıktan sonra ne olacak? 1,5 milyon insanı komple imham edecekler. Bomba üzerlerine bombalar yağdırıp imham edecekler. Hayır, öyle değil. Şu anda hali hazırda yani bizim bilmemiş olduğumuz ama ihtimaller dahilinde olan durumlar var. İşte Libya'ya gitme durumları var. Mısır Sina Çölü'nde zaten Refah'ın hemen diğer tarafı Mısır Sina Çölü. Büyük bir sahra, çok büyük bir bölge. Oraya yerleştirme ihtimalleri var ama en büyük ihtimal Güney Sudan'a sürgün edilmeleri. Güney Sudan'da arkadaşlar Gazze ile Güney Sudan arasında 3000 kilometre mesafe var. 3000 kilometre mesafe var ve bu insanların hiçbirisi VIP araçlarla oraya götürülmeyecekler. Otobüslerle, uçaklarla, helikopterlerle, gemilerle oraya götürülmeyecekler. Bu insanların hepsi çoluk, çocuk, yaşlı, hasta, sakat, zaten sakat kalan on binlerce insan var. Bunların hepsi arkadaşlar 3000 kilometre yol yürüyecekler. Şayet bu işgal planı engellenmezse ve bu Güney Sudan'a sürgün meseleleri gerçekleşirse 3000 kilometre mesafe kat edecekler yürüyerek. Çöllerden geçecekler. Tabii onlar için mutlaka geçmiş oldukları ülkelerden bir koridor falan oluşturacaklar. 3000 tane insan Güney Sudan'a, yani 3. sınıf ülke dahi denilmeyecek bir yere yerleştirecekler. Bir yere götürecekler. İşte Etiyopya, Cibuti, o bölgenin olmuş olduğu işte Kenya, yani 3. sınıf dahi sayılmayacak olan bir yere sürgün edecekler. Bu ayıp bize yeter bence. Bu ayıp bize yeter. Yaklaşık 2 yıldır süre gelen bir savaş vardı ve göz göre göre işgalin geleceği belliydi. Göz göre göre işgalin geleceği belliydi.
Yani birçok noktada bu mesele değerlendirilebilir. Bu kadar savaşın uzun sürmesine gerek var mıydı, yok muydu? Daha önceden müdahale edilebilir miydi? Daha önceden bu insanların o bölgeden çıkarılma seçeneği oluşturulabilir miydi? Dünya Müslümanları bu noktada bir kamuoyu yürütüp bu şekilde bir şey yapabilir miydi? Onların hepsi tartışılabilecek meseleler. Sonra tartışılabilecek meseleler. Yani şu anda ben kalkıp hani işte bir haber anlamında bunu söylemiyorum size. Ne olacak? Yani şu an daha işgal planı daha dün gece başlamışken biz Müslümanlar ne yapabiliriz? Biz yeryüzündeki onur sahibi, şeref sahibi insanlar ne yapabiliriz? Biz işte kim olursa olsun zalime karşı, kim olursa olsun mazlumdan yana diyen insanlar ne yapabiliriz? Bu dakika itibariyle bir şey yapabilir miyiz? Yani şu anda görülen zaten Müslümanların başındaki liderler, Müslüman devletler maalesef ve maalesef bu noktada kulaklarının üzerine yatmışlar. Yani bir şey yapmıyorlar demek belki insafsız olur. Arada bir böyle bir iki un çuvalı sokuyorlar. Yani bu noktada adamların hakkını yemeyelim. Un çuvalı sokuyorlar, tweet atıyorlar, dua ediyorlar. İşte bizim kırmızı çizgimizdir falan diyorlar. Yani bu noktada adamların haklarını yemeyelim. Onlar da bu şekilde bir şeyler yapıyorlar. Biz Müslüman veya biz vicdan sahibi insanlar ne yapabiliriz? Arkadaşlar ayın 31'inde İspanya'dan, ayın 4'ünde ise Tunus'tan hareket edecek olan gemiler var. Allah daha iyi bilir ama bence Gazze için yapılabilecek son hamle budur. Gazze için yapılabilecek son hamle budur. Çünkü dün gece işgal başladı. Önümüzde şurada bir haftalık bir süreç var. Bir hafta içerisinde 44 farklı ülkeden 150'ye yakın gemi planlıyorlar. Sivil inisiyatifin almış olduğu bir karar doğrultusunda gemide tamamen sivil insanların olacağı, hiçbir şekilde ellerinde bir çakı dahi olmayıp oraya barışçıl bir şekilde gidip Gazze'deki ablukayı, Gazze'deki ambargoyu, Gazze'deki soykırımı en azından bir şekilde kırma adına, durdurma adına bana göre son hamlemiz. Bana göre son hamlemiz. Bu noktada ne yapılabilir? 150 gemi yeterli mi? 150 gemiden daha fazla gemiler yola çıkarılabilir mi? Türkiye'de biliyorsunuz malum Gazze için birleşelim mottosuyla bir hareket başlatıldı. Çok acil bir şekilde bu insanlar bir araya gelip bu ayın 31'inde ve 4 Eylül mü? Ağustos, Eylül, 4 Eylül'de Tunus'tan yola çıkacak olan bu gemilere bir şekilde destek verilip bu ambargonun, bu soykırımın, bu işgal planının durdurulmasına yönelik herhangi bir şey yapılabilir mi? Ben bunu sadece soru olarak soruyorum. Bir herkes kendi içinde değerlendirsin. Eğer bu gemiler de bu işi durdurmazsa, yani geçmiş olsun arkadaşlar, 1,5-2 milyona yakın insan maalesef ama maalesef Gazze'den sürgün edilecek ama Sina çölüne, ama Libya'ya, ama Güney Sudan'a, ama başka bir beldeye bunlar sürgün edilecekler. Bu saatten sonra Müslümanların Gazze diye bir beldesi olmayacak. İşgalden sonra herhangi bir şekilde Gazze diye bir beldesi olmayacak. Ensemizi kaşıyıp yerimize oturacağız. Ondan sonra oturup kendi aramızda tahliller yapacağız. Ondan sonra oturup kendi aramızda kitaplar yazacağız. Kitap yazıp işte satışlarını yükselteceğiz. İşte yüzyılın en büyük soykırımı diye bir kitap yazacağız. Satacağız, parasını kazanacağız. İşte bu şekilde videolar çekip takipçi kasacağız. İzlenme oranını arttıracağız. Oturup açık oturumlar yapacağız. Gazze niçin işgal edildi? Ben şunu söylemiştim arkadaşlar. Beni dinlemediler. Ben bunu söylemiştim sevgili arkadaşlar. Kimse beni o zaman dinlemedi. Bunları konuşacağız. Başka bir şey değil. Olan Gazze'deki insanlara olacak. Olan Gazze'de öldürülen yarım milyon insan ve o yarım milyon insanın dolaylı olarak işte 1,5 milyon insan. Yani Gazze'de şu anda zannetmiyorum ki herhangi bir şekilde Gazze'de yaşayıp da veya Gazze'li olup da orada birinci dereceden akrabası ölmemiş olan herhangi kimsenin olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü yarım milyon insan öldürülmüş. Yani Gazze nüfusunun çeyreği öldürülmüş. Yaralılarını falan saymıyorum. Açlıktan kalıcı hasar, kalıcı hastalığı olan insanları saymıyorum. Gazze imtihanını maalesef ve maalesef Müslümanlar kaybettiler. Son bir çaremiz var. Son bir şıkkımız var. Bu gidecek olan gemilere bir şekilde destek verip o gemilerin bu ablukayı kırması arkadaşlar. Onun dışında zaten bu gemiler eğer giremezlerse ikinci bir filo daha yola çıkacakmış. İkinci bir filo daha hazırlanacakmış. Onun süreci 3-5 ay sürer. Zaten Gazze %75'i işgal edilmiş durumda. Eğer bunlar bu planlarını yapmak isterlerse çok değil. İkinci bir filo yola çıkmadan Gazze tümüyle işgal edilmiş olur. Oradaki insanlar sürgüne maruz kalmış olur, sürgün edilmiş olur ve biz de ensemizi kaşıyıp oturmuş oluruz. Ondan sonra oturacağız burada bu satılmış kalemler var ya, bu satılmış aktroller, aştroller, gazeteciler, siyasiler, bürokratlar, din adamları. Ondan sonra oturup bunlardan hesap soracağız. İşimizi gücümüzü bırakıp bunlardan hesap soracağız. Hani Gazze sizin kırmızı çizginizdi? Hani salonlara böyle yan yan giriyordunuz kabadayılar gibi, etrafınızda onlarca adam, salondaki herkes ayağa kalkıyordu, el pençe önünüze duruyordu. İşte ordu, işte komutan diye bağırıyorlardı. Bir ruh, bir dem, neftike yaksa diye bağırıyordunuz. Neredesiniz? Ne oldu? Gazze işgal edildi. Siz ne yapıyorsunuz? Halen taharetle ilgili dersler yapıyorsunuz. Halen takke takmak, sarık takmak farz mı, vacip mi onu konuşuyoruz. Halen şu adam kafir mi, bu adam kafir mi onu konuşuyoruz. Halen 1400 yıldır, hatta insanlık tarihinden bugüne kadar nerede olduğu bilinmeyen Allah'ı arıyorsun. Arşın üstünde mi, arşın altında mı, cihet miydi, eli var mıydı, ayağı var mıydı, gözden kasıt neydi? Halen bunun peşindesiniz. Ya bunun kime ne faydası olacak? Bir faydasını gördünüz mü? Ben faydasını görmedim. Allah ahirette bizi karşısına alıp hesaba çekmiş olduğu zaman, ey Fırat Avcı gel bakalım buraya. Sen dünyadayken benim nerede olduğuma iman ediyordun. Arşın üstünde mi altında mı? Allah'ın eli var denildiği zaman aklına ne geliyordu? Somut bir şeyler mi geliyordu? Yoksa soyut bir şeyler mi hayal ediyordun? Bundan kasıt kudret mi zannediyordun? Allah bana bunu sormayacak. Allah bana şunu soracak. Ey Fırat Avcı, sen dünyadayken yanı başında insanlık soykırıma uğruyordu. Yanı başında insanlar açlıktan ölüyordu. Yanı başında bebekler mamaları olmadığı için öldürülüyorlardı. Sen neredeydin? Senin safın neresiydi? Sen susanlardan mıydın? Sen ayrılık çıkaranlardan mıydın? Sen yaşamış olduğun ülke lideri, yapmış olduğu her yanlış hamleye alkış tutanlardan mıydın değil miydin? Bana bunu soracak. Ama biz halen yapmış olduğumuz tartışmaların ne kadar boş olduğunu, işte Gazze'nin işgalini görmüş olduk arkadaşlar. Umarım başka Gazze'ler işgal edilmez. Umarım yarın öbür gün bu zalim Siyonistler bizim kapımıza da dayanmazlar. Çünkü dayandıkları zaman bugün bizlere ayrılıkçı, bugün bizlere İrancı, bugün bizlere İsrail ajanı diyenlerin hepsi vallahi de billahi de tallahi de o trollüklerinden kazanmış oldukları servetleriyle beraber yurt dışlarına kaçacaklar. Yine bu toprakları savunan insanlar bugün İrancı demiş oldukları, bugün ajan demiş oldukları, bugün FETÖ'cü demiş oldukları, tabi bunlara hiçbir alakası olmayan onur sahibi insanlar bu vatanı savunacaklar. Selamünaleyküm.